Bugün sizlerle beraber Ramazan ayı bilgini test edeceğiz. Söz verdiğimiz gibi daha önce yorum yapanları paylaşmaya devam ediyoruz. Sizi de paylaşmamızı istiyorsanız yorum yapıp videoyu beğenmeyi unutmayın. İlk sorumuzla başlayalım. Ramazan ayında kaç gün oruç tutulur? Orucu hangi ezan ile tutmaya başlarız? Oruç hangi vakitte açılır? Ramazan ayında gece yapılan özel ibadet hangisidir? Oruç hangi ayda tutulur? Oruç hangi vakitte açılır? Oruç tutarken ne yenmez? Teravih namazı kaç rekattır? İftar nasıl açılmalıdır? Hangisini tercih edersin? Dubai çikolatası mı yoksa fındıklı çikolata mı seçimini yap ve yorumlarda belirtmeyi unutma. Ramazan hangi takvime göre belirlenir? Ramazan'da verilen sadaka hangisidir? Ramazan'ın en önemli gecesi hangisidir? İftar duası okumak sünnet midir? Oruç kimlere farz değildir?
Oruç hangi niyetle tutulur? Sahur ne zaman yapılır? Fitre kimlere verilir? Ramazan'da en çok yapılan ibadet hangisidir? Ramazan bayramı kaç gün sürer? Hangisini tercih edersin? Döner mi yoksa pizza mı seç bakalım. Aşağıdakilerden hangisi orucu bozar? Oruç tutmayan ne yapmalıdır? Kimler oruç tutmayabilir? Orucun sevabı hangi gece katlanır? Ramazan ayında hangi kitap indirildi? İftar yemeği paylaşınca ne olur? Hangisini seçersin? Fanta mı yoksa kola mı? Orucun sağlığa faydası var mı? Ramazan'da yapılan tatlı hangisidir?
Oruç tutarken niyet etmek zorunlu mu? Ramazan'a özgü içecek hangisidir? Ramazan ayında hangi dua okunur? Ramazan hangi aydadır? Ramazan'da camilere ne takılır? İftarı en geç açan ilimiz hangisidir? Sadece Ramazan ayında satılan hangisidir? Fenerbahçe mi yoksa Galatasaray mı? Ramazan testini beğendiysen kanala abone olabilirsin. Yorum yap ve diğer videoda adın geçsin.